Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bu bölümde Terraria'da haydi dondu ha. Terraria'da bölümü keşfedeceğiz. Yok sabir sabir. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her neyse. Şimdi tipimiz şekil. <laughs> Morlu yere gidiyoruz. Ben oraya gideceğim. Durduracağım. Orada görüşürüz. Tam neyse. Evet arkadaşlar, gitmeden önce hay ben ya oğlum bak. Her neyse. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız lan, ben nereye gidiyorum? Önceden aldığımız üçüncü bölümü, önceki bölümü izlerseniz orada kanlı yerde krim tane toplamıştık. Hay ben inventörünüze, inventör ne ya? En dibine git. Seçeneklere tıkla, buna tıkla ve içine at. Tamam. Bakayım envanterde ne kaldı? E bir bok kalmamış. Yani bir bok bir bok gitmemiş kısaca. Şu aşağı inelim, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bundan bir sürü yapacağız. Yani bir yirmi tane oluyor herhalde ki. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bitti. yirmi, oha tam tutturdum. Abiniz Joe. Şimdi Recep'e attık. Bakın. on ikiye altı. on. Bize şimdi bu lazım. Bu sekiz mi? Aha. İşte şimdi ağızlarına çişimizi yaptık. Bakın bunu almayın. on altı vuruyor zaten. Bu daha iyi. <laughs> Extremely weak. Baya güzel knockback atıyormuş. Öyle diyor yani. Lan bu ne ya? Bu değil. Ha bu. Tamam. Dur bakayım la. Kıyafette kaç defense? beş. Oh. Vay maşallah. Bu da yedi defense. Tamam. Bunu giyeceğiz alta. Üstte de meteoru giydik mi? Tamam. Eski halimize döndük sayılır. Hadi bakalım. Şimdi morlu yere gidiyoruz. Ben durduruyorum arkadaşlar. Keyfe gel.
Bayağı da güzelmiş yani. Evet arkadaşlar, geldik. Ve şimdi kitabımızla beraber iniyoruz. Kitapta dua değil de İncil sanki, Allah Allah. Farklı farklı şeyler yazıyor. İskelet gönderiyor. Büyük kitabı bu. Ay aha. belli. Oha. Nereye düştük? Ve hala da düşmeye devam ediyoruz. Burada. E biz onu nasıl alacağız? Hey Allah'ım ya. Dur ya. Hı. İşte kırıyor. Üç tanesi de buraya toplanmış olmasını da. Yukarı. Hop. Bana bir her zaman yayılacak bir ışık lazım da. <clears throat> Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Oh. Ölmeyeceğim. Biz nasıl dayanacağız abi? Ciddiyim, nasıl dayanacağız? Nasıl bir koşul? Aklıma bir şey geldi de çok uzun. Ciddiyim, çok uzun. Burada bomba neyimize duruyor? Gel vardır ya mutlaka. Varmış, tamam. yedi tane yapışkan bomba yapabiliriz yani. İşte burada. Geri atalım hadi. Bu Spores değil mi? Hay evet be. Dinamiti deneyeceğiz. İlk ve son defa. Allah sonunu vermesin de hadi bakalım. Bismillah. Hay ayvayı yedik. Oo. Oha. Delireceğim anasını, o neydi? O neydi kız? Tamam her neyse, o kadar da şey değildi. Tamam. Ama abi o neydi? <laughs> Bitti.
Bak. Tüfek geldi bize. Uhuhu. Süpermiş, tamam. Her neyse. Aha, Shadow Warp. Ben de bunu istiyordum. Uhu. Artık ışık veriyor bana. Bende bu da vardı. Dur lan, benim elfim de vardı. Nerede o? Çöpe falan atmadık değil mi? Zaten odun kırsam çıkıyor o derece. Tamam. Birisi ışık veriyor, birisi de vuruyor yani. Evet. Hazır mıyız beyler? <coughs> Tamam, hazırım. Tamam. Evet, geliyor. Gel hele, gel gel hele, gel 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 gel. Gel şu anda. Aha. Bak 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 bak. Bir şey göremiyorum lan. Upuzun bir şey. Bak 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 hele bak. Hadi lan. <laughs> Bizim şey de taramalı tarıyor. Elf var ya, tarıyor hep. Bir de şu yağmur bulutu. Yağmur bulutu gitmiş yalnız. Hı. Bu neydi abi ya? Bana bir şey verin. Dur bakayım. Önemli parçası falan olabilir. Bir şey atmam lazım. Shadow chest'i atamam. Cehennemde bulunan chest. Ya oğlum bunu zaten her gece görüyoruz. Önemsiz yani bir şey. Her gece görüyoruz zaten anasını. Ebon Stone Block mu alır insan ya? Oğlum ne öküzsünüz ya. Ya belki bir şey yapılıyor, ne biliyorsun? Hadi bakayım. Bakayım. Ya bloğundan bir şey yapılmaz be. Ayaklığını biz de biliyorduk zaten. Her neyse. İlginç. Ha, ondandır. Tamam, demek ki bir şey yapılmıyor. Atak o zaman onu. Onu hayatta atma. Demonitor. Ha, pek bir bok değil. Her neyse, şimdi biz gidelim. <laughs> Bu, bugünlük bu kadar değildi, hadi bakalım. Ben ne diyorum? Aa, aa, aa. Tamam, burada. Abi ben mirror'u nereye attım? Ha, ben buna tıklıyorum. Bir aşağı inmiyor kafasına. Tamam.
Kapımın önüne koruma koyacağım. Elfi bırakacağım. Tabii. Dur bakayım. Çabuk şuraya. Tamam. Kapıyı kapa, tamam. Aha zombi. Buraya. Çok garip bir var. Şey yani. Tamam, bundan ölür zaten. Çat çat, tamam zaten gitti. Bana ne ya? Beyni şimdi çalışıyor adamın. Ya oğlum ben böyle beyni... Ah. Al işte. Adamın beyni... Demonite tamam yine şey. Ben şey zannettim. Oğlum baltaya tıklamadık diye. Deneyelim bakalım. Dark Energy Energy. Ne bok diyor bu. Demonite. Zaten çok zor bulunuyor lan. Baksana. A A A A B C. A B C ben sizin ailece. Neyse hadi. Şimdi onu boş ver. Hadi hadi hadi. Bir tane craft et. Ne recipe? Bakayım ne çıkmış. Ne kadar güçlü. Nasıl bir varlık. Defense on son yapmaya çalışırım. Uğraşırım yani. Vuruşu da yirmi otuz gibi bir şeyse. Şimdi bak ne kadar bok eşyalar. on sekiz vay anasını. Yine iyi. yirmi bir. Yüzde oha. Has. Tamam bu kötüymüş biraz, on beş. Ama has. Yani has. Defensi en iyi değildir. En iyi değildir. Şimdiki en iyi bu zaten, defense diye bir şey yok. Baksana altı diyor, yedi diyor. En güçlüleri. Bu altı diyor. En güçlüsü bile bu değil. Bak bu var ya, bunu aldık zaten biz. Bunu yapalım. Bana bon lazım. Bon. Onu da şeyden, iskeletten bulurum. Ah, sıkıcı değil mi? D Y olayını hala çözmüş değilim. Hadi bakalım. Bak ya. Kafa yeni uyanıyor anasını be. Ne yaptı acaba bu? Şimdi ah ah ne bu? Bu ne la? Bomboş diyecektim. Ah, Ebonstone. Ya yine o balta ya. Ee, tamam. Bir şey yok. Bu ne la? Yeni şeyler gelmiş. Tamam, yok yok. Hadi sana eyvallah. Oğlum bak. Evime hapsettim seni. Sakın bankaya girme. Banka yan taraftaki. Sakın girme oraya. Yani söyleyeyim dedim. Çünkü oraya girme yani. Anlatabildim mi? Girme ki oraya. Bir an durdu zannettim. Ya oğlum canım sıkıldı benim ya.
Cehenneme insem ölürüm zaten. Anında ölürüm, o kesin. Dur bir düşüneyim. altı, yedi, altı, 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 on iki, yedi, on dokuz defans. Şunlardan da bir yirmi iki, yirmi üç defensi bulur hepsini yaparsak. Ama işte hepsini yaparsak. Hay anasını, ben de diyorum buradan niye böyle aşamıyor. Aha, meteor düştü. Vallahi mı? Beyler, bugün meteora gidiyoruz. Bakayım nereye düşmüş. Şu taşa çarpmış mı? Yok. Allah Allah, orada niye duruyor yani? Bak benim eve girmiş mi? Yok. O zaman güvenli. Zaten benim eve girse of. Aman in. Hı, Allah'tan buraya değil, tamam. Bak şimdi böyle büyük bir yarık. Ee, Allah Allah, nereye düştü lan? Burası mı? Yok, orayı ben deldim. O ne? Taş lan onlar. Onun başka bir... Ya oğlum o farklıydı. Biraz gezelim de anlar. Görürüz. Meteor düşmüş lan, haberin var mı? Sen hala geziyorsun ya, aptal aptal. Saçma saçma. Lan meteor düşmüş diyorum. Geri zekalı, kim ölmüş kim yaşıyor haberim yok. Allah belanı. Buralara düşmüş herhalde ki. Çünkü hiç burada o kadar çok şey yoktu. Bak şuraya düşmemiş, tamam. Anladım. Buraya düşmemiş. Buralar sapasağlam. Şimdi bakalım. Bir şey görebiliriz belki. Biraz ilerledik ya. Lan bu ne büyük büyük hayvan gibi. Çok fazla yakınlaşma yok da. Heh. O ne lan, parlıyor şurada. O meteor olamaz. O lav bence. Bak bankaları görüyor musun? Sarı sarı. Benim evin bankası sapsarı. Bak benim kuleye vurmadı değil mi? Heh, vurmamış. Ee. Oh. Evet. Nereye? Kapa. Ben oraya gideceğim arkadaşlar. Size şimdi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, meteoru şu anda ilerliyoruz durumundayız. <laughs> Aha bak meteor burada, gördünüz mü? Oh yes. Buraya düşmüş. Demiştik ya. Hı, tamam. Kestim ben bunu. Meteorlara basmayın yoksa sizi gebertiyorlar. Hay meteor da hep alt tabakayı tutmuş ya. Yani zaten ne olacaktı ya, alttan girip üstten vuracaktık işte.
Bir tane crack da meteor kafalar görsün. Aha. Bir meteor kafa. Hayırdır oğlum? Yalnız defans süper ha. Şey nerede? Ay ne yapayım ben? Neyi atsam mutlu olurum. Gel. Atalım. Tamam. Şimdi kapatayım. Meteor Heart Banner. Simgesini aldım onun. <laughs> Allah'ım ya, ne yapacağım ya götümü. Hiç komik değildi. Ben onu ben de biliyorum. Hadi bakalım. Uh, yanıyordum. Ya Meteorite bar. Bana bak. Seni alacağım. Ne? Crimson Ore mu? Oo, bunun bloğunu ne yapayım ben? iki yüz yetmiş dört tane meteor. Ha. Bir şey yapılıyor muydu lan? Süstü ya. Bloklar süs. Gel hele gel gel. Oğlum para düşürmeyin sadece. Bir şey düşürüyordu. Meteorite. Ben bu meteorları biraz geberteceğim. Sonra sizle uğraşacağım. Hem meteor öldürürken hem de hazı... Bak dur. Durma. Durma. Uf, bayağı canımı götürdü o. o. Ya derdim de şimdi yani şikayet edersiniz olmaz. Aha, silahını al, vur. Yeah, headshot. Zaten kafası var. Kafadan vurduk Allah'ım ya. Ne beleş oyun ya. Uf, headshot. Başka headshot çekemiyoruz. Her neyse. Kazıya devam. Ne de olsa küçük bir hareket edince hemen anlıyorlar seni o derece. Aha. Kılıcı headshot'a vuracağım bak şimdi. Aha, headshot. Yes. Abiniz pro. Gel lan sen. Hadi be. Öl lan. Heh, tamam. Tam dibinden vurdum. Tabii headshot olur yani. Size de headshot çekeyim mi? Zaten sizin gövdeniz var. Sizin de tam tersi. Kafanız yok sizin. Ah. Vuramadım be. Ya bir sürü mermi gitti. Her neyse hadi. Kazıya devam abi. Şimdi büyük koşu. Büyük koşu evet. Ben bunu duraklatıp yapacağım. Çünkü çok kasıyor. Kaç copper coin aldığıma bakamadım da karşı tarafa geçtim. İşte şöyle geçiyorsun. Anam. beş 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 gitti canım. Uf, Allah'tan hemen buz vardı söndü. Şaka yaptım. Alakası bile yok. Hı. Şunları da kırak. Tamam, bu kadar meteorla ne bok yapacaksak artık. Hadi eve gidelim o zaman. Şurada. En altta.
üç, iki, bir. Birazdan akşam olur. Yani öyle seziyor. Bak canavar falan çalmaz, goblin saldırısına da uğramak istiyorum. Uğrarsam çekerim video kesinlikle hatta. Evet arkadaşlar, şimdi meteorumuzu meteorite yapıp yeni silahlarımızı yapıp, yani yaparsak yapıp öyle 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 işte. Anladınız siz. Bizde şey kaç tane var ki ona göre basılı tutayım. otuz iki tane. dört istiyorsa basılı tutmam. üç istiyor zaten basılı tutamam da. Ya ben senin inventörünün yerine bir saniye lan, kaç senedir bunu kullanmıyoruz. Eskidi artık, çürüdü lan. O kadar. Ciddiyim yani. Şunu şu ışık almaya yer. Tamam bakın ne güzel parlıyor. Star, ışık. Böyle buraya koyak. Anan süper oldu. <laughs> Tamam. Şimdi yapalım o zaman. Süper oldu ha. Bir an korktum yani onu görünce. Biz şu on tanesiyle şimdi ne yapacağız? Harbi bak ne yapacağız yani? Ne çok küçük bir şey. Ay, telefon titredi, hissetmişsinizdir. Aha. on beş istiyor. yirmi istiyor. Ve bende kaç tane? on tane var. Kılıca geldiğimizde bu ne? Ne? Meteor shot diyor. Astroloji diyorum ben de. <laughs> Hmm, ışın kılıçları. Space Gun. Ama otuz tane istiyorsun ya. Topaz. Topaz vardı bende. Bayağı vardı. Bu da Diamond'ı onu. Ama illa yirmi tane istiyor yani. Kurtuluş gibi bir şey mümkün değil. Tamam, bir şey yapamayacağız on taneyle. Ama şu poster süper ya. Dur bakayım. Hmm. Artık banka gereksiz. Birazcık daha doldurak. Meteor, meteor. Meteor, meteor, meteor. Meteor. Tamam. Bankamız genişlemiş oldu böylelikle. İyice kazı yapacağız eğer. Bak taşmak üzere bak. Tam dengede şu an var ya. Yani bir tane koysam dengeyi bozar. O derece süper bir şeydi. Birazcık daha genişletmek gerek. Benim orları da koy koyalım. Sonra videoyu böyle bitirelim. Or demişim. Bor, bar. Aha altın bar var. on sekiz tane. Bir tane demonite. Başka var mı? Aha. Abi ekstradan yer açmamız lazım. Ciddiyim bak. Burada da kesin... Aa, ama bu boş olanı. Biz buna gidelim. Öyle değil. Şuna bir tıkla. Altın ve gümüş.
Yok, bulamıyorum. Tamam. İyi, bulamayayım zaten. Şunları da çevirmeyi unutmayalım. Ha, yirmi dokuz tane topasım var. Sarı yapacağız anlaşılan. Her neyse. Ah, ben kazı mazı her şeyi yapayım. Sonra size göstereyim de. Ya benim kazı aleti. Ha. Şimdi. Tamam. Hadi bakalım. İşe koyulalım. Evet arkadaşlar. Hele şükür bir yapabildim. Bunu başardım. Kendime de güvendim. Şimdi bunlardan sırayla yapıyoruz. Hadi bismillah. Iron, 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 iron. Dur, ben bunu basılı tutmam lazım çünkü bayağı var. Bir kırk tane çıkar. İnanma otuz yedi çıktı, hadi her neyse. Bundan pek çıkmaz ya. Oo, hatta hiç çıkmaz bundan resmen. Hadi hadi. Şöyle basarak yaparım ben. Tamam. Önce iron'ları koyalım. Ben yine şekillendireyim de sonra siz. Vay anasını, neymiş lan bu böyle? Baksanıza. Şimdi biz bunu nasıl böyle... Has. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Çok uzun bir bölüm oldu. Silahlarımız süper yalnız. Şu çok güzel. Bak yirmi yedi vuruyor. Zaten bu otuz yedi vuruyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşürüz.